Değerli arkadaşım merhaba. Ben matematik öğretmeni Eşref Çelik. Seninle mantık ve kümeler konusunu baştan sona bu kitabı en ince ayrıntısına kadar çözeceğiz. Peki konuya geçmeden önce kitabımızı bir tanıyalım. Kitabımızda konu kısmında seninle birlikte not ede ede ilerleyeceğiz. Benim yazdığım her şeyi sen de not edeceksin. Ben sana konuyu tane tane anlatacağım. Konu kısmında konuya ilişkin bilgilerin özet halinde verildiği, aklında bulunsun, hatırlatma, uyarı gibi pratik notların olduğu alanı birlikte çözdük, işledik. Ben sana anlattım, notlarını yazdım. Hemen ardından işlenen konuyla ilgili standart soru tiplerinin görüleceği çözümlü soruların olduğu alana geçiyorsun. Yani standart sorular. Burayı da birlikte çözdük. Ardından son yıllarda Ö S Y M sınavlarında sorduğu sorular ile sınavlarda çıkabilecek seçici ve ayırt edici soruların bulunduğu alana geldik. Birlikte çözdük tekrar. Devam ediyoruz. Standart soruların hem standart soruların hem de Ö S Y M tarzı sorulardan oluşan, kendinizi sınamanızı sağlayan, konuyu iyice kavramanıza yardımcı özgün soruların olduğu alana geldik. Yani pekiştirme testleri. Bunları da birlikte çözdük. Ardından konu tekrarına geliyoruz. Tekrar bir konu tekrarı yapacağız. Yani ünite özeti. Konunun tamamının özelliklerinin formüllerini özet halinde bir arada bulunacağı alana baktık. Bitti mi? Bitmedi. Hemen geliyorsun. Dört ayrı zorluk düzeyinde olan testlerimizi çözüyoruz. Bunlar da birlikte çözdük mü konu dört dörtlük oturur. Taşlar yerine oturur. Anladık, anladık. Konuyu fazla uzatmayayım. O zaman hemen geliyorsun konu kısmına. Önerme dediğimiz şey nedir? Doğru ya da yanlış, kesin hüküm bildiren ifadelere biz önerme diyoruz. Tekrar ediyorum, doğru ya da yanlış, kesin hüküm bildirecek. Yani sen kendine soru sorduğunda doğrudur, evet bu doğru bir ifadedir ya da hayır bu yanlış bir ifadedir cevabını verebiliyorsan yapıştır önermede. Ama bu cevabı veremiyorsan, doğru ya da yanlış diyemiyorsan bu bir önerme değildir. Önermeler P, Q, R, S gibi küçük harflerle gösterilir. Tamam. Bunları örneklendirelim. P önermesi için ya da P ifadesi için bir hafta yedi gündür dediğimizde bir hafta yedi gündür sorusuna doğru ya da yanlış diyebiliyor musun? Evet diyebiliyorsun. Doğrudur diyorsun. Doğruysa bu bir önermedir. Yani doğru ya da yanlış diyebiliyorsan bu bir önermedir. Devam edelim.
Yılın üçüncü ayı Mart'tır. Evet ya da hayır diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. Evet, yılın üçüncü ayı Mart'tır. O zaman bu bir önermedir. Soruya doğru ya da yanlış diyebiliyorsan yapıştır cevabı önermedir. R'ye bakalım. İstanbul Türkiye'nin başkentidir. Yanlış diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. Yanlıştır diyorsun. Doğru ya da yanlış diyebiliyorsan önermedir. Var mı sorun? Yok. Devam edelim. Peki önerme olmayana bir örnek verdi. Notumuza baksana. Soru, istek, hayret ve benzeri anlamlar içeren ifadeler önerme değildir. Tamam. O zaman bir tane yazalım hemen. Sorumuz ne olsun? Diyelim ki okula gidelim mi? Okula gidelim mi? Gidelim mi? Bu nasıl bir cümle? Soru cümlesidir. O zaman bu soru cümlesi ise önerme değildir. Soru cümleleri önerme değildir. Tamam. Devam edelim. Bir önerme doğruysa bir ya da D harfiyle gösterilir. Yanlış ise sıfır veya Y harfiyle gösterilir. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Bir önerme için ya D ya da Y diyorum. Bir önerme için ya doğru ya yanlış diyeceğim. Yani bir ifade önerme ise ya doğrudur ya da yanlıştır. Ya doğru ya da yanlış olmak zorundadır. Tamam. Bunu söyledik. Peki iki tane önerme olursa ne olur? Şöyle, ya ikisi doğrudur. Doğru ya doğrudur. Ya da biri doğru, biri yanlıştır. Ya da birincisi yanlış, ikincisi doğru. Ya da ikisi aynı anda yanlış olabilir. Peki biz kaç tane doğruluk durumu kullandık? bir, iki, üç, dört. dört tane doğruluk durumu kullandık. Tamam, buraya kadar sorun yok. Peki bu birden fazla olursa ne olur? Yani ikiden fazla olursa ne olur? üç tane, dört tane, beş tane önerme olursa ne olur? Kaç tane değer alır? Bunu soralım kendimize. Hemen nota gel. N tane farklı önermenin birbirine göre en çok iki üzeri n tane doğruluk durumu vardır. Ha, bak buraya. Bir önerme için ne diyorum? iki üzeri bir. Yani iki tane doğruluk değeri var. İki önerme için iki üzeri iki yani dört tane doğruluk değeri vardır. üç tane önerme için ne diyorum? sekiz tane. dört tane önerme için on altı tane doğruluk değeri var. Bu şekilde genişletebilirsin. Tamam. Peki biz bir önerme için iki tane doğruluk değeri var dedik. Ya doğrudur ya yanlıştır. İki tane önerme için dört tane var dedik ve doğruluk tablosunu buraya çizdik. Da bize hazır şablon verilmeseydi, tablo verilmeseydi biz bunu nasıl çizecektik? Bunu bir sorgulayalım. Kendimize bunu soralım.
O zaman nasıl tablo doldurulur buna bir bakalım. Bak, bir önerme için dedik kaç tane doğruluk değeri var? Bir önerme için iki tane var. Bunlardan ya doğru ya da yanlış. Yani iki taneden biri doğru, biri yanlıştır. Tamam. İki tane önerme olursa ne olur? Yani P ve Q gibi iki tane önerme olursa. Kaç tane doğruluk değeri var? Dört tane. Bunun yarısı doğru, yarısı da yanlıştır. Tamam. O zaman getir yaz. Dört tane doğruluk değerim var. Yarısı doğru, yani iki tane doğru, iki tane yanlıştır. Devam edelim. Q'yu nasıl yazacağım? Kaç tane doğrum var? İki tane. Ya da kaç tane yanlışım var? İki tane. ikinin yarısı bir. Bir doğru, bir yanlış. Bir doğru, bir yanlış şeklinde yazabilirsin. Tamam. Peki üç tane olursa ne olur? üç tane olursa sekiz tane doğruluk değerim var. Yarısı doğru, yarısı yanlış. Yani dört tane yanlış. dört tane de doğru. O zaman yazalım. P, Q ve R önermeleri için. Kaç tane doğrumuz var? dört tane. Hemen yaz. sekiz tane doğruluk durumu var. dördü doğru, dördü yanlış. dört tane doğru yazdım. dört tane de yanlış yazdım. Peki dördün yarısı kaçtır? iki. O zaman iki doğru, iki yanlış. iki doğru, iki yanlış şeklinde yazdım. Devam ediyorum. R'ye geçelim. R için de şunu söyle. Kaç doğruluk, kaç tane doğru ya da kaç tane yanlış var? iki doğru, iki yanlış şeklinde ilerlemişti. Yarısı doğru, yarısı yanlış. Yani bir doğru, bir yanlış. Bir doğru, bir yanlış. Bir doğru, bir yanlış. Bir doğru, bir yanlış şeklinde yazabilirsin. Bunu daha fazla da genişletebilirsin ama gerek yok. Buraya kadar bilmen yeter. Devam edelim. Doğruluk değerleri aynı olan önermelere denk önermeler denir. Ve P denktir Q şeklinde yazılır. Bak, P denktir Q. Doğruluk değeri aynı olmayan önermelere denk değildir denir ve P denk değildir Q şeklinde gösterilir. Tamam. Bunu biraz daha kurcalayalım. Öyle hemen geçmeyelim. Bir örneğimiz vardı bir önceki sayfada. Diyorduk ki bir hafta yedi gündür. Doğru mudur? Doğrudur. Bir hafta yedi gündür. Yani P'nin doğruluk değeri o zaman ne olur? P'nin doğruluk değeri bir olur. Neden? Çünkü doğrudur. Doğru olan önermelerin doğruluk değeri neydi? birdi. Yazdım. Tamam. Q'ya bakalım. Yılın üçüncü ayı Mart'tır. Doğru mudur? Ocak, Şubat, Mart. Evet doğrudur. O zaman doğruluk değeri birdir. Q için ne diyorum? Q için doğrudur diyor, doğrudur diyorum. Yani doğruluk değeri birdir. Tamam. Bu da iyi, güzel, hoş. R'ye gelelim. İstanbul Türkiye'nin başkenti. Doğru mu?
Yanlış. Yanlışsa doğruluk değeri ne olur? Sıfır olur. Tamam. Hadi bunları kıyaslayalım şimdi. Bunları kıyasladığım zaman bir ve bir doğruluk değerleri bir olan P ve Q. O zaman ben şunu diyorum. P denktir Q. Tamam. P ile R'yi kıyaslayalım. P ile R'yi kıyaslayalım. Biri bir iken diğeri sıfır. Doğruluk değerleri aynı değil. Aynı değilse denk değildir. Q ile R'ye bakalım. Q ile R. Bak dikkat et. Biri bir iken diğeri sıfır. Doğruluk değerleri aynı değil. Aynı olmayanlar denk değildir diyoruz. Oldu mu? Oldu. Bir notumuz daha var. Bir P önermesinin değili şöyle ya üstünde çizgi ya da önünde çizgi olacak şekilde gösterilir. Tamam. P'nin değili şeklinde okunur. Tamam. Bunu söyledim. Peki P önermesi için doğruluk değerim neydi? Yani bir önerme için. Bir önerme için iki tane doğruluk değerim var. Ya doğrudur ya yanlıştır. Yazdım. Ya doğrudur ya yanlıştır. P'nin değilini bulalım o zaman. birin değili sıfır. sıfırın değili bir. Bunu da buldum. Devam et. P'nin değilinin değili nedir? Bak şuraya dikkat et. P'nin değilini ben burada buldum. P'nin değilini zaten şurada buldum. Peki P'nin değilini bulduysan değilinin değili ne olur? Sana bunu soruyor. Sıfırın değili birdir. birin değili sıfırdır. Ve şuraya dikkat et. Ne oldu? P ile P'nin değilinin değili birbirine denk çıktı. bire bir, sıfıra sıfır. O zaman hemen yıldız at, şunu notu düş. P'nin değili ile P'nin değilinin değili birbirine denktir. Anladık mı? Anladık. O zaman ne yapıyoruz? Konuyu daha iyi kavramak için standart sorulara geçiyoruz. Onları da birlikte çözelim. Daha iyi olacak, daha güzel olacak. Haydi görüşürüz.